Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. Ada Masalı dizisinin Poyraz ve Haziran'ı, Alpnavruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinin mutlu e, fotoları, video paylaşımları geldi. Ben de bu görüntüleri hemen videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, beğen düğmesini basmayı unutmayın. En özel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.